Ninenin tandırı bu.
He, aynı tandır.
Kaç tane yapıyorsun her gün?
Alçılık, 40 kasa bazen.
Bir günde 859 tane yapabiliyorsun bunu.
He, fazla fazla yapıyorum. 1000 tane.
Bazen birini de buluyor. Maşallah. Vallahi bizim gençler senin kadar yapamaz.
He. Sayın Valim, 24 senedir tandırda çalışıyorum.
Torunlarına sen mi bakıyorsun?
Torunlarıma ben bakıyorum.
Okuyorlar mı onlar?
Okuyorlar.
Ben de onlara burs vereyim inşallah, olur mu?
İnşallah, inşallah. Her gece, her gece saat 3'te ben buradayım. Ha.
Şu an saat 4'ü çeyrek geçiyor.
He,
Peki ne zaman yatıyorsun?
Çamaşır var, bulaşık var, yemek var.
Çocukların.
He, çocukların yapayım, hazırlayayım, dolaba koyayım, onlar gündüz yerler.
Sen muhteşem birisin.
He, işte öyle yapıyorum, ne?
Allah senden razı olsun ya. O torunların hepsiyle ilgileneceğim, sana da video vereceğim, tamam mı?
He, oldu, sağ olasın. Çok teşekkür ediyorum.
Ben sana teşekkür ederim ya. İyi ki varsın. Allah seni var etsin. Bize de dua et. Ben gelir uğrarım arada bir sana.
Allah yardımcınız olsun.
Allah'a emanet ol. Allah senden razı olsun.
Oldu, sağ olasın.